E, birbiriyle olan e, galibiyet farkları çok yakın. Her an e, e, form düşüklüğü yaşayan takımın e, alt sıralara geri, gerileme şansı bulunuyor. Bu nedenle takımlar her maçlara ayrı ayrı motivasyonlarla hazırlanacaktır. Ve bir üst basamağa çıkmak adına e, ellerinden geleni yapacaklardır kalan maçlarda.
Peki ikinci Türkiye Ligi'ne e, sen maçta e, çeyrek final eşleşmeleri oynandı. Onları bir okur musun ve yorumlar mısın?
İkincilik çeyrek final karşılaşmalarında açıkçası bu sezon en beğendiğim iki ekip olan Vestel ve Hacettepe karşılaşıyor ilk çeyrek final serisinde. E, Vestel e, gerçekten bu sezon çok güçlü bir kadroya sahip. Yabancı oyuncularının yanı sıra e, Hakan Erol gibi çok önemli bir oyuncuları var. Kepez'de ve Tofaş'ta e, T B L seviyesinde yer almış bir oyuncu. E, şu an bu seride bugün oynandı. E, yayına girmeden önce takip etme fırsatı buldum.
Evet, beraber konuştuk seninle. yirmi saniye var dedin, on sayı önde dedin.
on sayı öndeydi Vestel. E, büyük ihtimalle bir basketbol mucizesi olmadığı takdirde şu an skor bir bire geldi o seride. Vestel Hacettepe. E, Vestel, Vestel dediğimiz gibi aynı anda e, Hacettepe'de çok e, güçlü bir kadroya sahip. E, yabancı oyuncularının yanı sıra yerli oyuncular konusunda da iyi bir kadroya sahipler. Yani bu iki ekip açıkçası bence erken finali oynadılar benim görüşüme göre. Ee, diğer eşleşmelerde Genç Hamitlilerle Gaziantep Büyükşehir Belediyesi karşılaşıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi
Ben erken finali ne diyorum biliyor musun? Erken final Selçuk Üniversitesi ile Optimum Tek Ankara Kolejleri arasında oynandı bana göre. Bana göre yani.
tabii evet.
Erken final buydu. Bu eşleşmeden, bu seriden çıkan takım da e, büyük bir ihtimalle iki, e, birinci Türkiye Ligi, Beko Basketbol Ligi'de şampiyon olarak çıkacak diye düşünüyorum.
Evet. Aslında ben o eşleşmeyi biraz atladım. Evet, dediğiniz gibi Selçuk e, Üniversitesi ve T E D Kolejler de çok güçlü kadrolara sahip ekipler.
Yani Haliller geldikten sonra Selçuk bir ivme yakaladı.
Evet, tabii ki.
Optimum Tek Kolejler'de ligi, yani grubunu birinci bitirdi. Yani açık ara açık farklarla yenilmez denilen bir armada gibiydi yani.
Yenilmez diyorduk kimse. Evet.
Ama bir işte böyle oluyor e, playofflar.
Basketbolda böyle şeyler var.
Basketbolda bir sezonu e, şampiyon olarak tanımlanan bir takımın bir sezon boyunca şampiyon olarak, şampiyonun en iddialı takımı olarak e, yorumlanan bir e, kulüp, bir takım geliyor playoff'ta e, sessiz sedasız arkadan gelen, sessiz sedasız gelen, efendim fazla iddialı gözükmeyen bir takımı yenilip elenebiliyor. Ama Selçuk Halil'lerle beraber artık iddialı konuma geldi.
Bir yükselişe geçti.
Büyük bir çıkışa geçti yani.
Diğer eşleşmelerde bu sene, bu sezonun flash ekibi, kimsenin buralara gelmesini beklemediği Antep Belediyesi var. E, Genç Mavitliler karşısında bir sıfır gerideler. Ama dedik, dediğim gibi daha önce e, burada olmaları bile onlar açısından büyük bir başarı şu an için. E, diğer eşleşmede ise son eşleşmede Kepez Belediyesi Genç Telekom karşısında bir sıfır önde bulunuyor. Bu eşleşmenin de ta- favorisi tabii ki Kepez Belediyesi. Ama ne olur bilinmez ilerleyen.
Vallahi ben e, Genç Telekom'da şu Uğurcan Öğüt'e hayranım. E, genç Uğurcan, Uğur, Can Uğur Öğüt.
Evet. Evet.
E, bu ismi sevgili basketbolcular çok iyi e, telaffuz edeceklerdir zamanla.
Evet.
Can Uğur Önüt. Öğüt. Uğur Önüt mü Öğüt mü?
Uğur Öğüt.
Öğüt.
Evet. Zaten Türk Telekom'un A takım kadrosunda da maçlara çıkıyor.
Ben de Uğur olarak bildiğim için işte soyadlarını falan böyle ezberliyoruz yani. Sizlerle böyle telaffuz praktisi yaparken öyle ezberliyoruz yani bir şekilde arkadaşlarla falan. Ee, geleceğin yıldızı. Bunu geleceğin büyük bir gardı, point gardı. Ee, bunu da vurgulayalım burada. Evet.
Aslında Telekom'un bu kadrosu içerisinde bence daha fazla şans bulmalı.
Seneye zaten ikincilik değil, tamamen Telekom'un e, kadrosu içinde şans bulacak dediğim gibi.
Tabii.
Evet. Mert, programımız bitti. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Son sözlerini alayım istersen.
Ee, son sözlerim. Beko Basketbol Ligi'nde, Euro Lig'de ve Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde heyecan tüm hızıyla devam ediyor.
Rebound'u izlemeye devam edin.
RİBAUND'u izlemeye devam edin ve bu zevkli basketbol maçlarını e, izleme imkanı, izleme imkanı olanlar izleyebildikleri kadar maç izlesinler.
Burada yorumları izleyebildik. Evet. İzlesinler işte biz e, bunu da konuşacağız tabii ki. E, şif, keşke şifresiz kanal olsaydı da herkes izleyebilseydi diyoruz bunu da. Evet sevgili basketbol severler, Habitat Park akıllı villalara teşekkür ediyoruz. Programı yaptığı katkılardan dolayı yayında ve yapımda emeği geçen tüm kardeşlerim, arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Habitat Park Akıllı Villalar RİBAUND programını sundu.
Basketbol kulüpleri, antrenörleri, takımlar her türlü avantajı ele geçirmek için ellerinden gelen çabayı sarf ediyor sahada ama neticede de neticede de e, ne olursa olsun e, yani kendi sahamızda oynayacağız diye de veya işte deplasmana gidiyoruz diye de kendi sahamızda oynamak, eğer mücadele etmiyorsunuz, iyi oynayamıyorsunuz, o da bir avantaj getirmiyor.
Başarı detaylarda gizlidir.
Deplasmana gittiğinizde de e, aynı şekilde rakip takım için de aynı şey geçerli. Bu anlamda da E, yani bunları hesaplıyoruz ama neticede de bunun tam tersi sonuçlarında olduğu dönemler maçlarda çok oldu Türkiye'de. Neticede playoff'u iyi oynamak gerekiyor. İyi takım da içeride dışarıda kazanmalı.
Evet, e, Orhun. E, milli takımla ilgili e, öncelikle tebrik ediyorum. Seninle hep konuştuk telefonda ama e, programa da bir gün inşallah İstanbul'a geldiğinde konuştuğumuz üzere bir milli takım e, kampına geldiğinde programa seni davet edeceğiz. RİBAUND programında, RİBAUND programında konuşuruz detaylı bir şekilde milli takım yorumlarız.
İnşallah.
Ama e, kısa bilgiler alabiliriz senden. E, Harun'la da görüşmüştüm ben. E, Los Angeles'a gidip bizim çocukları izlediler, geldi filan Harun. E, milli takımda şu anda sakatlar iyileşti. Yani Amerika'daki, e, N B A'deki oyuncularımızın sakatlıkları geçti. E, bir tek Mehmet Okur sakat. E, Ersan İlyasova e, ve şey Ömer Aşık ve Semih Erden iyileşti. Form durumları yavaş yavaş e, form tutmaya başladılar. Onlar, e, milli takımla ilgili, N B A'deki oyuncularımızla ilgili bir yorumunu alabilir miyim?
Şimdi yani <clears throat> ben de e, işte sağlık ekibimizin, milli takımdaki sağlık ekibimiz vasıtasıyla e, fırsat bulursa telefonla N B A'deki oyuncuları da takip ediyoruz ama e, tabii şu anda e, sağlık durumları, yani Ersan'la e, zaten Ömer Aşık, Hidayet, e, Ersan'ın biraz sıkıntısı vardı bir iki aydır.
Hı hı.
O düzeldi şimdi. Ama Ömer Aşık'la Hidayet iyi bir sezon geçiriyorlar. İnşallah sezonun geri kalanında kazasız belasız kendi takımlarında da en iyi noktada bitirirler sezonu.
Evet.
Onların hem fiziksel olarak hem de moralli olarak da milli takıma gelmesi de önemli. E, onların da inşallah bu süreçten sonra bir sıkıntı yaşamazlar ama e, Semih'in şimdi oynuyor gözükse de Semih'in e, omzunda e, tedavi olmasını gerektiren, belki de bir operasyon geçirmesini gerektiren bir sıkıntısı var yani. O operasyon erteleniyor şu anda.
Hı.
Sezon devam ediyor.
Evet, evet, evet. Onu biliyorum.
E, onun için o oynuyor gözükse bile onun e, şu anda artık fizik tedaviyle çok cevap vermiyor yaşadığı sakatlık. O anlamda onun bir operasyon geçirmesi gerekiyor ama seni sezonda erken bitecek gibi gözüküyor. E, playoff'lara kalamayacakları için. Bu süreç içerisinde de ameliyattan sonraki süreçte de e, eğer tedavilerini, terapisini iyi yaptırırsa milli takım kamplarına yakalayacağını düşünüyorum ben. E, o anlamda e, yani şu anda bazı şeyleri konuşmak erken. Sezon bittikten sonra artık bunları değerlendirmek daha sağlıklı olur herkesin sezonu bittikten sonra.
Peki, e, son, son soru.
Emir Preldzic milli takıma alınacak mı? E, görüşlerini alayım.
E şimdi Emir'in e, şu anda durumu zaten e, Türkiye Ligi'nde oynayabiliyor ama Avrupa e, milli takımlar düzeyinde e, geçen sezonda çözülememişti, yetişmemişti Emir'in durumu. Biz de milli takım olarak da o zaman da bizle beraber olmadığı için o süreçte de milli takım e, o, o, oyuncu grubunun içine dahil olamamıştı. Ama eğer e, Avrupa Türk pasaportu çıktıktan sonra e, milli takımlarda da bu e, oynama problemi çözülürse e, FIBA nezdinde ondan sonra e, Emir e, genç yaşında yetenekleriyle bence Türk milli takımına faydalı olacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Aynı görüşteyim, aynı düşüncedeyim.
Yani e, bugün e, o kendi oynadığı pozisyonda da şimdi bizim şu anda çok kaliteli oyuncularımız var. Ama e, bu anlamda e, belli bir e, tecrübede, belli yaşın üzerinde de veteran oyuncularımız da var. Bu süreç içerisinde geçiş döneminde şu an çok gözükmese bile bundan sonra milli takımın devamında eğer böyle bir oyuncu da oynarsa bence Türk milli takımına e, bugün bir tane devşirme oyuncu bulalım, seçelim desek e, Emir'in e, uyduğu kriterlere hem yeteneğiyle hem de karakteriyle e, daha yakın bir isim bulacağımızı düşünmüyorum.
Aynı görüşteyim, aynı kanadayım. Bir defa boy, e, size çok önemli basketbolda. E, aynı bir Hidayet'i görüyorum ben. Emir Preldzic'te Hidayet'i görüyorum. E, Hidayet'in bütün özellikle sanki Emir'e toplanmış. Yani blok özelliği de var. Biliyorsun Fenerbahçe Ülker Valencia maçında son saniyede iki tane üst üste blok yapıp da Fenerbahçe maçı kazandırdığı enstantaneler onun e, orada bir seksenlik, bir doksanlık, bir doksan beşlik bir oyuncunun e, yapamayacağı olaylar. Onun gibi en az iki altı mıydı Emir bilmiyorum ama e, tam net iki sıfır altı mı e, öyle, öyle uzun bir gardın yapabileceği bir e, özelliktir. O bakımdan bunun e, hem reboundda hem bloklarda, uzun kollarıyla savunmada efendim e, gözükmeyen yerlerde, yani hepimizin bildiği Emir'in attığı, attırdığı asistleri, şusu busu filan herkesin bildiği şeyler de senin antrenör olarak çok iyi bildiğin, bizim de işte yıllardır bildiğimiz oyunun gözükmeyen taraflarında onun size'ının çok e, fayda sağlayacağını düşünüyorum ben de. Teşekkür ederiz Orhun'cum. Programa katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi yayınlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet sevgili Mert, e, şimdi Beko Basketbol Ligi'ni bu şekilde bitirerek e, ikinci Türkiye Ligi'ne geçelim.
Evet.
Ama Beko Basketbol Ligi'nde ekleyeceğim bir şeyler var mı? Üst taraf için. Üst taraf için ekleyeceğim bir şeyler var mı?
E, Beko Basketbol Ligi için ekleyeceklerim, Orhun Hocam'ın söylediği gibi e, üst taraftaki takımların e,